Merhaba arkadaşlar, Ruhi Usta kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir motorda sizlere farklı bir işlem göstereceğim. Motorumuz Kymco arkadaşlar, 250. Bir önceki kasalardan, yeni gelenlerden değil ama çok başarılı bir motor bunlar, biliyorsunuz arkadaşlar. Kendine özgün çalışmalar var. Her şeyi, bütün parçaları Kymco. Şöyle bakıyoruz. Motorumuzda ne var arkadaşlar? Bir yağ damlatma var. Marş rublesinin oradan şu şekilde altlardan bir yağ geliyor. Su da geliyor gibi görünüyor ama yağ ile alakalı şu tapanın olduğu yerden. Şurada bir contamız var şu kısımda. Oraya işlem yapacağız. Onun için de egzoz sökülüyor. Şu sökelim arkadaşım. Bir yandan da eğitim veriyoruz gençlere. Sökelim. Evet. Evet. Bekle, bekle. Bir daha bir dene. Evet, bırak. Şimdi evet gençler, evet. Gençler iş başında arkadaşlar. Türkiye'nin bu gençlere ihtiyacı var. Bunları yetiştiriyoruz. Evet, sökelim, sök. R'ye. Tamam, çok güzel. Harikasınız. Güzel işler çıkarıyorsunuz. Makinamızı alıyoruz. Evet. Şimdi şunu şu şekilde şuraya bırakabiliriz. Fren merkezimizi, alt kleperini. Şimdi amortisörü geri çekelim. Şu kısmı alıyoruz. Evet. Yere koymayalım, yanlara koyalım. Evet. Şimdi bu şekilde söküldü arkadaşlar. Arızamız neydi? Yağ kaçakları vardı. Evet, şöyle görüyoruz alttan contadan. Şu kısım alınacak. Bunun için de şimdi yağı bir kenara bırakalım, suyu boşaltalım. Evet. Şimdi antifriz kısmını alıyoruz. Ora alındı. Tamam. Bütün çerçevenin etrafındaki civataları sökelim. Evet, motorun da ben size şöyle bir kısa tanıtımını yapayım arkadaşlar. Güzel bir motorumuz. Modeline göre de bayağı bir diri kalmış. Önde çift diks var arkadaşlar. Daha dengeli durmayı sağlıyor. Daha önce bununla bir gidonda bir sallama ve kasıntı var. Onda bu diksler, alt merkezler, klaperler bakım istiyor. Ona da bakacağız. Onu da halledeceğiz. Şöyle maşa çift mesnetli. Hem alttan hem üstten mesneti var arkadaşlar. Şöyle daha önce bir videomda göstermiştim. Yani normal bir vitesli motor gibi mesneti var yani. Skuter gibi dursa da mesnet vitesli motorla aynı arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Bunlar bir zamanlar öksüzdü arkadaşlar. Şu an bunları sahiplendiler. Yeni tedarikçileri biraz daha başarılı arkadaşlar. O yönden yeni modeller ne zaman gelir, nasıl olur bekliyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, motorumuzu söktük. Buna daha önce bakım yapıldı dedi arkadaş ama şöyle bir bakıyoruz. Varyatör daha söker sökmez pislik içerisinde. Arkadaşlar bu motorların marka modeli ne olursa olsun parçası bulunuyor bulunmuyor, bunlar ikinci plan arkadaşlar. Motorlarımızı öldüren nedir biliyor musunuz? Bu varyatörlere ciddi anlamda bakım yapılmıyor arkadaşlar. Ha görüyoruz. Bak yani burada mesela ne yapıyoruz? Bir kayış değiştirdiğimizi düşünelim. Bunu değiştirirken şunları söküp bir şurayı bir benzinle, solüsyonla şunlar bir yıkansa motorumuzun kayışı yıpranmaz. Bir bakalım orada ne var, o siyahlık orijinali mi öyle bir baksana bir. Ne var orada? Dur la. Abo. Abo. Nasıl bir sistemmiş ya? Pislik içerisinde ya. Bunun kim bilir varyatör ne içerisinde? Varyatörü de sökelim, bir detaylı varyatör bakımı yapalım. Bu motorumuzu da asfaltla tanıştıralım. Yani bütün motorlarda sıkıntı var. Durum bunu gösteriyor. Biz hep PCX, Honda, Suzuki, Yamaha diyorduk. Kymco'lar da bakımsızlıktan bu hale geliyor demek ki. Yoksa düzgün bakılsa bu motorlar çok kaliteli motorlar ya. Şöyle alalım, şöyle alalım. Gel. Hoş geldiniz. İyidir abi, senden ne haber? Oo, makina 10 numara. Yakıyorsun orada. Sen de buraya gel abi. Bu siyah çizgileri sizin için yap. Arkadaşlar Kymco'nun varyatörlerini söktük. Bir bakalım ne kullanılmış. Kayışı şu şekilde söktük değil mi? Mitsubishi kayışımız iyi durumda. Bu kayışların yıpranmasının en büyük nedeni işte bu varyatör bakımsızlığı. Şimdi bu arkadaş bu kayışı yeni değiştirmiş. Varyatörü yeni yaptırdım dedi ama görüyorsun şanzıman keçesinden de yağ kaçıyor. Şunu bir alalım ustam. Komple şöyle çek, içinde ne çıkacak? Şunun içine boşalt, zaten yıkanacak. Geliyor mu? Abo, abo. Farklı bir sıkıntı var. Dur şu kamerayı sen çek. Evet, sıkıntıya bak. Sıkıntının en büyüğü. Sıkıntının sıkıntısı. Abo. Bakımsızlık. İşte bunlar nedir? Detaylı varyatör bakımı yapılmayan motorlarda bak krankın orta burcu bile yerinden çıkmıyor. Şimdi bu motoru biz ne yapacağız? Ha, yerinden çıkmıyor. Şuna bakalım. Bu yıkanacak. Debriyaj hadi bir şekilde. Ya çok sağlam, çok kaliteli parçalar var arkadaşlar bu Kymco'ların. Fakat bunları da öldürenin ne olduğunu çözdüm arkadaşlar. Bakımsızlık. Detaylı varyatör bakımı otomatik motorlarda olmazsa olmazlardan. Bunu bir kez daha görmüş olduk. Biz hep Honda'da, Yamaha'da, PCX'lerde, X-Max'lerde, N-Max'lerde, Suzuki Burgman'larda, Vespa'larda bu işi yapıyorduk. Kymco'larda yani birkaç tane videomuz var ama böyle tam detaylı bir inceleyip de bir bakım yapma gereği duymadık. Niye gelmiyorlardı bize? Çok azdı motor. Ankara'da da çok azdı. Ha, diğer illerde belki fazla olabilir. Arkadaşlar bu Kymco kullananlara özellikle söylüyorum. Motorlarınızın detaylı varyatör bakımını bizim videolarımızı seyrederek bir Honda'da, Yamaha'da nasıl yapıyorsak aynı şekilde bunlara da yapılması lazım arkadaşlar. Çok kaliteli malzeme kullanılmış ama bakımsızlıktan bak şuralara bir gelelim. Neler çıkıyor neler ya, böyle bir şey yok yani. Bak yazıktır yani, bak motora bak. Evet, Starpulayla taşıyoruz, kazıyoruz yani. Pisliğin içinde bu motorun kayışı ne yapsın? Ama bak krankın orta burcu çıkmıyor. Burada büyük bir handikap var. Şu burç buraya kaynak olmuş. Niye kaynak olmuş? Gereken gresler, yağlar verilmediği için metal metale sürtüne sürtüne bunu buraya kaynak yapmış. Bu motorda da bir düzensiz gitme vesaire oluşabilir yani. Bunu da söyleyeyim size. Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Arkadaşlar şimdi bu Tiger motorumuza bir elcek ısıtma sistemi takılacak. Onunla ilgili bir çalışmamız olacak. Onu da ara ara size göstereceğim. Afrika Twin'de de keza aynı şekilde bir işlemler yapacağız. Yani çok çeşitli ve değişik videolar izlemek için arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Like atmayı unutmayalım. Neden? Hiç ummadığımız zaman, ummadığımız zaman da çok farklı bir motorun videosu gelebilir arkadaşlar. Çünkü biz çok çeşit çalışıyoruz. Ne diyorlardı buna Ali Hocam?
Ne diyorlar hocam?
Yani çok çeşit farklı motorlara bakmayı. Evet, alalım arkadaşlar, alalım. Ne diyorlardı?
Çok geniş kapsamlı çalışmaya international yani geniş spektrumlu çalışma diyorlar.
Yani biz o kadar okumadığımız için yani. Evet, teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Ustayı takip edin.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, Kymco detaylı varyatör bakımı da yapmış olduk bu arada. Bir önceki varyatörün durumunu görmüştünüz. Şu anki durumuna bakıyoruz. Evet. Yani bu kayış vesaire, varyatör ağırlıkları, bagalar, debriyaj değişirken arkadaşlar mümkün olduğu kadar bu alüminyum kısmı, yani kayışın çalışmış olduğu kısımları bu şekilde temizleyelim. Buraları temizlemezsek farklı sorunlar olabilir. Mesela bu motorumuza nasıl bir sorun oluşmuş? Kranka geçen ön varyatörün şu burcu dönmüyor, çıkmıyor mesela. Şu an için bayağı bir uğraştım, çıkmıyor. Ha, bunun zararı nedir? İleride baga değiştireceğimiz zaman şunun illa çıkması lazım. Şu an şu aşamada onunla uğraşamadık. Niye uğraşamadık? Bayağı bir zaman alacak. Buraya ısı falan verilmesi lazım. Bagalar yanabilir. Onun için yedek baga bulunması lazım. Dönmüyor. Ya bu da neden? Bakımsızlıktan arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Debriyaj baskımız yerinde. Ön varyatör soğutucu pervanemiz temizlendi. Buranın artı bir de ne yapmıştık motorumuza?
Contası değişti. Bu statör kısmı, devir daim kısmında su kaçağı, yağ kaçağı vardı. Onlar yapıldı. Şu an bloktaki eski yağları temizliyoruz. Tapamızda sorun vardı. Alt tapa, yağ tapasında sorun vardı. Onu değiştirdik. Kymco'lar gerçekten çok başarılı motorlar arkadaşlar. Yani kendi çapında özgün bir çalışması var. Bütün diskinden tut da alt fren kleperlerine kadar kendi markası, kendi üretiyor. Ondan dolayı da buna her parça olmuyor. O yönden biraz arkadaşlara şunu tavsiye ediyorum. Kendi özgün parçalarını mümkün olduğu kadar son haddine kadar kullanın. Yani buradaki parçaları söküp de yerine yan sanayi, başka markaların parçalarını falan takmaya çalışmayalım. Mesela bak görüyorsunuz çelik hortumlar var. Ön fren merkezlerinde falan. Yani bu merkezleri falan atıp yerine başka bir şey takmayalım. Diksleri falan aşırı sağlam, ABS'li. Ön anlatmıştım, çift mesnet, alttan ve üstten mesnetli. Ondan dolayı çok güzel bir kullanımı var. Nasıl bir kullanım var? Böyle balina kasa olduğu için motor daha rahat gidiyor. Artık Türkiye'de bunun da biliyorsunuz distribütörü değişti arkadaşlar. Daha güçlü bir distribütör aldı bunu. Onun için bundan sonraki Kymco'cu arkadaşlar biraz daha şanslı eskiye nazaran. Bunu da belirteyim istedim arkadaşlar. Biz bunun şu an için yetkili servisi değiliz ama her an için yetkili servisi de olabiliriz tabii. O yönde de sıkıntı yok. Ama biz burada bütün motorlara baktığımız için arkadaşlar fark etmiyor. Kalite bizim için önemli. Yedek parçayı da telafi ettiğimiz zaman bir sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum arkadaşlar. Eski model, yeni model fark etmiyor. Biz arızaya net nokta atışı yapmak için böyle işlem alıyoruz. Bu motorumuzu da asfaltla tanıştıracağız. En azından daha rahat, daha konforlu hale gelecek. Tabii basit bazı amatör işlemler yapılmış. Bunların hepsini düzelttik. Kısmen motorumuzu biraz daha rahat hale getiriyoruz. Son süratle çalışıyoruz. Tabii atölyemizde diğer marka modellere de yer veriyoruz. Evet, Turim Trigger. Evet, Ali Ustam ne yaptık?
Merhaba.
Bulduk mu arızayı?
Evet, elcik ısıtmalarımızın elektrik sorununu hallettik. Sis farlarımızınkini hallettik.
Şimdi bunda da arkadaşlar elcek ısıtma gaz koluyla beraber takılıyor ya. Mesela o elcek ısıtma yanımızdan bir görebilir miyiz?
Tabii, burada.
Bunlar da şu tarz bir elcek ısıtma tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Ben normalde bütün elcek ısıtmalara karşıyım ama mesela bak şu şekilde nasıl yapılıyor böyle bir gösterelim arkadaşlara.
Oxford'lu.
Bundan alırsanız arkadaşlar sıkıntı yaşamazsınız. Niye sıkıntı yaşamazsınız? Burada evet, ama bu seyyar yağmur yağdığı zaman bunu söküp almamız lazım ıslanmaması için, doğru mu?
Buradan da bağlanıyor. Su geçirmiyor. Katın üzerinde su geçirmiyor yazıyor ama
Niye bunu takıyoruz da diğerini takmadık? Mesela diğerini takma amaçlı gelmişti. Ben bilgi verdim arkadaşa.
bu ride by wire, yani gaz teli olmayan bir model.
Evet.
Burada bir anladığımız kadarıyla okuyucu var.
Evet.
Okuyucudan dolayı Farklı bir sistemle yapılmış. Farklı boyutlar.
Gaz teli yok.
Evet, rastgele.
Gaz teli olmadığı için arkadaşlar şu boruyu komple çıkarıp yerine öbürünü takmak olmuyor bunlarda.
Farklı bir sistemle yapıldığı için
Bilginiz olsun. Yani genelde de bazı elcek ısıtmalarının takarken gaz boruları sökülüyor.
ondan dolayı
Fakat yeni takmış olduğumuz elcek ısıtmanın gaz borusu kalitesiz olduğu için gaz tepkimelerinde sıkıntılar yaşıyoruz. Ondan dolayı bu tarz büyük makinalarda da arkadaşlar yani kaliteli bir elcek ısıtma kullanmamız gerekiyor. Motorumuz şu şekilde. Evet, sezona hazırlık çalışmaları yapılıyor. Atölyemizde böyle en azından bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Ali hemşerimiz bu işlerde bayağı bir uzmanlaştı. Kendisi sürücü olmasına rağmen aynı zamanda da teknisyendir yani.
Ruhi Ustam sizden öğreniyoruz. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Yani bizim videolarımızı seyrederek kendini geliştiren arkadaşları da gördükçe biz de
Arkadaşlar, Ruhi Usta çok büyük bir bilgi kaynağı.
evet.
Bu anlamda inanılmaz herkese yardımcı oluyor. Sağ olsun. Bugün bizim de profesörümüz oldu. Onun sayesinde toparladık motoru.
Ya işte kontrol altında yapılan işler başarılı çıkıyor. En azından arızayı bulduk. Arızaya nokta atışı yaptık. Bütün tabi yerlerde kontrol edildi. Bunda ekstra bir zincir yağlama var değil mi?
Evet.
Bunun faydası nedir, ne değildir?
Şurada bir counter'ımız var.
Evet.
Gördüğünüz gibi bir okuyucumuz var. Ve şurada da yağ tankımız var.
Evet.
Yağ tankımızın en altında solenoid vana var.
Evet.
Bu zamanlayıcı bizim ayarladığımız süreler içerisinde buradaki vanayı açıp kapayarak altta fırçalı sisteme yağ gönderiyor. Zincirin ömrü 3 kat uzuyor. 20 binlik olan bu motor şu an 26 binde.
Peki şu an bu motor kaç binde? Mesela biz 20 binde zincir değiştirdik. Şöyle göstereyim. 20 binde zinciri çöpe atıyoruz bak.
Evet.
Ama bu 26 binde daha bir 26 bin daha gider. Belki de daha fazla gider.
Çok rahatlıkla gider. Evet.
Öyle de bir durum var.
Zincir, otomatik zincir yağlama hem temizlik anlamında hem de zamanında yağlama anlamında inanılmaz.
Aynı sistemi Afrika Twin'de de var mı?
Evet, aynısı orada da var.
Evet. Bunda da var. Bu da Honda Afrika Twin arkadaşlar.
DCT modeli.
DCT modeli. Bunda da yok yok. Aynı sistem bunda da var. Evet, yağlama vesaire. Şimdi arkadaşlar burada demek istediğim şu. Motor çeşidi, marka, model, CC hiç önemli değil. Önemli olan arızaya ve işleme bilinçli yaklaşmak. Bu çok önemli.
Son XADV'yi de sen en son bakımını sen yapmıştın.
Evet, evet.
Sonra onu Konya'ya gönderdik.
Bunlar da satılık mı peki bu motorlar?
Bu ikisi satılık değil. <laughs> Başka motorlar var.
Evet. <laughs> Evet, evet. Sende de bayağı bir böyle alınması gereken garaj güzeli motorlar var yani.
Evet. Evet.
Kapalı garaj motorlar.
Aynen öyle. Yağmur yağıyor bir an önce.
Bende de bir PCX var, hala satamadım arkadaşlar yani.
Satılır, satılır.
<laughs> Yani daha doğrusu satılsın diye uğraşmıyorum, ondan da olabilir yani.
Kıyamıyorsun sen.
<laughs> Evet. Evet.
Burası da tamam.
Diğer şu PCX'imiz de arkadaşımızın, bunu da elden geçirdik. Şu an atölyemizde işler son hızla devam ediyor. Evet ustam, ne yaptık bakayım?
Kontrol ediyoruz. Kymco'muz hazır. Yağını koyalım. Varyatörünü takalım. Arkadaşı arayalım. Devam etsin. Sildik. Var mı bir herhangi bir kaçak göçek, kırık, çatlak vesaire? Oo, harika oldu. Şimdi arkadaşlar bir işlem yaparken mesela biz buraya conta kestik ama orası yağ içerisinde. Onu da temizledik. Yani bunlar çok önemli. Bir iş yaparken böyle gözle görünen, mesela bak şuradaki burcu çıkarıyoruz. Bak şurayı bir silelim. Nasıl bir pas tutmuş. Görüyorsunuz. Evet. Bunlar önemli arkadaşlar. Bak neler çıktı. Pasa bak. Bak altından metal görünmeye başladı. Şimdi şunu tekrar takıyoruz. Yine pas yapıyor. Şunun içini güzel bir yıkayalım. Burada şöyle bir sistem var arkadaşlar. Bu borulara, şuralara gelişi güzel gresler sürdüğümüz zaman fazla aşırı derecede bunlar korozyon oluşturuyor. Onun için tatlı sıkı bir şeyler süreceğiz. Yani burayı tamamen grese boğmayalım. Bunu da bir yıkayalım. Motorumuzu da biraz sonra göndereceğiz. Yani konudan konuya geçmemizin nedeni arkadaşlar bilin istedim. Yani nasıl işler yürüyor, neler yapılıyor atölyemizde, işler ne derece yürüyor. Bunları gösteriyoruz sizlere. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza. Sizlerin sayesinde kanalımız keşfete düştü ve herkes bizi tanımaya başladı. Biz de sizlere böyle doyurucu videolar, böyle teknik konularla alakalı videolar çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. İyi seyirler diliyoruz. Evet arkadaşlar, motorlarımızın bütün bakımları bitti. Evet, ekrana bak ya. Harika bir şey. Afrika Twin. İşin sonunun en sonu diyorum. Yani XADV'den sonra.
Evet.
XADV'den sonra evet alınacak motorlar serisi arkadaşlar. Görüyorsunuz. 1100 değil mi bu? 1100. 1100. Randımanın güzelliğe bak. Yalnız bunlarda sevmediğim bir huyu var. Sence nedir?
Nedir?
Tel jant olmasından dolayı bedava versen almam diyorum ama yine de alabilirim. Tel janttan dolayı bir sıkıntı yaşadık mı?
Ama arazi yapmazsanız da lazım.
Tel janttan.
Evet. Ama araziyi de tel jant lazım.
Tel jant lazım da dupleks değil yani. Ben böyle bir bende bir soru işareti var kafamda.
Doğru. Çok doğru.
Mesela bugün DL 1050 var mesela, adam dupleks yapmış. Bunda da arkadaşlar lastikler dupleks değil işte. Yani bir felsefeci olarak söyleyeyim. Şamyelli arkadaşlar. Yani tel jant şamyelli. Patladığı zaman tırtingen. Tırtingen neydi? Jortingen'in bir değişi. Ama makina 10 numara. Ekrana bakalım. Harika. Afrika Twin arkadaşlar. Bunun muadili Suzuki'de DL 1050'miz var.